Gel. Hoş geldin Meleki. Ne oldu? Akşam vakti telaşlandırdın beni. Annene mi bir şey oldu yoksa?
Vaziyeti iyi değil sultanım. Hekim çağırdım, yarın şifahaneye götürmek lazım dedi.
Ben ağalara söylerim. Ne lazımsa yapılır.
Siz de gelir misiniz? Annem hep sizi soruyor.
Yarın Hüdayi Hazretlerinin dergahına gideceğim. Oraya gelirsin. Beraber gideriz annene.
Çok sağ olun sultanım. Ben artık gideyim. Annem yalnız.
Eycan, ağalara söyle Meleki'yi evine bıraksınlar. Şşt, tamam. Üzülme artık. Elimden geleni yapacağım. Merak etme. Ne oldu Meleki?
Tuzaklı sultanım. İçeride sizi öldürmek için bekliyorlar.
Kes sesini.
Ne yaptın sen Meleki?
Bağışlayın ne olur, annem ellerinde. Eğer dediklerini yapmazsam öldüreceklerdi. Ama bunu size yapamam. Derhal gidin.
Gel.
Koş Meleki! Koş! Gelme! Çekilin! Çekilin! Çekil! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Çekil!
Sultanım.
İskender.
Affet beni kardeşim. Seni kendimden, yapabileceklerimden korumanın tek yolu bu.
İnşallah bir gün beni anlarsın.